N R W Yeşiller Partisi Milletvekili Arif Ünal'ı davet ediyoruz huzurlarınıza.
Değerli konuklar, Sayın Yaşar Kaya, dernek yöneticileri, hepinizi saygıyla selamlıyor. Böylesi güzel bir şenliğe renk kattığınız için hepinizi candan kutluyor. Hoş geldiniz diyorum. Değerli canlar, eğer müsaade ederseniz bana ayrılan bu kısa zaman içerisinde sizlere iki konuda bazı şeyler söylemek istiyorum. Bunlardan bir tanesi biraz önce söylendiği gibi geçen yıl Mayıs ayında bu eyalette yapılan seçimler neticesinde ortaya çıkan politik tablo ve bu politik tablonun göçmen politikası açısından neler getirdiği konusudur. İkincisi de bu güzel festivalle ilgili olacak. Hepinizin bildiği gibi Mayıs iki bin onda yapılan seçimlerden sonra bu eyalette S P D ve Yeşillerin katılımıyla bir azınlık hükümeti kuruldu. Bu azınlık hükümeti göçmen politikası açısından baktığımızda geçen on yıl içerisinde Kuzey Ren-Vestfalya'da yapılamayan işleri başardı. Onun için azınlık hükümeti demek bile e, mümkün değil gibi geliyor. Bunların başında hepinizin belki de yakından izlediği üniversite harçlarının kaldırılması oldu. Çünkü bizler eğitim sadece anne babasının gelirine bağlı olmadan herkesin yapabileceği bir şey olmalıdır dedik ve kış sömestrinden itibaren üniversite harçlarını ortadan kaldırdık. Bu göçmen çocukları için de çok önemli. Çünkü birçok öğrenci yanında çalışmak zorunda olduğu için üniversiteyi en geç iki üç yıl sonradan bitiriyor. Dolayısıyla göçmen politikası açısından çok önemli bir adım olduğunu düşünüyoruz. Yine bunun yanında okul politikasındaki değişikliklerle örneğin dördüncü sınıftan sonra çocukların gruplara ayrılması ortadan kaldırılıp daha uzun süre birlikte öğretim görmeleri sağlanmış ve okullara gönderilme kararını sadece öğretmenler değil, şimdi velilerin karar vereceği şekle getirdi. Bunların yanında birçok icraatlar var ama fazla zamanınızı almak istemiyorum. Değerli konuklar, sevgili canlar, Bu festivali hazırlayanları candan kutlamak istiyorum. Çünkü bugün bize müziğiyle, kültürüyle, folkloruyla, giysileri ve yemekleriyle doya doya bir Dersim yaşattılar. Bunu her gün yaşayamıyoruz. Onun için emeği geçen herkese candan candan tebrik ediyorum, kutluyorum kendilerini. Bu güzellikleri yaşamak Dersim'den binlerce kilometre uzakta bile tek bir yürek olmamızı sağlıyor. Bunu göz bebeğimiz gibi korumamız gerektiğine inanıyorum. Çünkü bizim toplumumuzda insanlarımızın diline, dinine göre ayrılmasından rant elde etmek isteyen çevreler var. Bunlara müsaade etmemek için eskisinden çok daha fazla birbirimize kenetlenmemiz gerekiyor. Tabii ki bu güzellikleri anarken sadece dans etmek, türkümüzü söylemekle yetinmememiz de gerekiyor. Çünkü Dersim'in tarihiyle uğraşmak, bin dokuz yüz otuz sekizde yaşanan bu katliamı tarih haline getirmek, tüm dünyanın toplumsal bilincine bunu işlemek zorundayız. Bu güzellikleri yaşamak aynı zamanda kaybolmaya yüz tutan diller arasında yer alan Kırmancıki'yi korumakla olmalıdır. Tarihimize sahip çıkmakla olmalıdır. Değerli dostlar, ben sizin gibi bir Çerkez kökenli bir insan olarak yurtlarından kovulmanın, katliamlara uğramanın, yıkılmanın ne olduğunu çok iyi anlayan, içinde hisseden bir insanım. Ama her zaman şunu söylüyorum: Kürt olmak, Türk olmak, Çerkez olmak, Ermeni olmak bir ayrıcalık değil ama bir eksiklik de değil. Bunların hepsi toplumumuzun bir zenginliğidir. Bu zenginliğimize sahip çıkmaya sizleri çağırıyorum. Aynı Nazım Hikmet'in dediği gibi, Nazım Hikmet'in de dediği gibi bir yarın yanağından gayrı her yerde hep birlikte olabilmek için birbirimize sahip çıkıp dayanışma duygusunu geliştirmek zorundayız. Bana bu fırsatı verdiğiniz için hepinize candan selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.